Kişiler bu işlerden ek gelir elde ediyorlardı. 2017 Mayıs ayında, 10 Mayıs 2017 tarihinde Eskişehir Cumhuriyet Başsavcılığına çağrıldım bu konuyla alakalı ve ben başsavcılığa gittiğimde elimde dekontlarla beraber gittim. Fakat ben o esnada tutuklandım. 10 Mayıs 2017 yılında tutuklandım. 17 Kasım 2017 tarihinde tahliye oldum. Ve bu tahliye olduğum süreçte, yani 2001 yılına kadar ben mağdur denilen kişilerin paralarını ödemeye devam ettim ki halen de ödüyorum. Maddi manevi yıpranma payı olarak 100 bin lira isterim yazmış. Bunların hepsi bende mevcut. Yani gerçek alacaklıların dışında da hani nasıl olsa cezaevine girdi bu adam, ne koparırsak ve şu an benim dosyam için soruşturma yapıldığı zaman verilen bütün ifadeler de bende mevcut. Görebiliyorum. Ben davaya katılamayacağım, ben alacağımı aldım, ben davaya katılamayacağım diye ifadeler veriyorlar. Ve maalesef bu sene 2021 yılında benim haberim sanki yeni yapılmış gibi, sanki bu olay bugün olmuş gibi yapıldı. Bu olay 2017 yılında gerçekleşmiştir. 4 yıldır adli kontroldeyim. Türkiye'yi terk etmemişim, herhangi bir yere çıkmamışım ve iddia edildiği gibi dolandırma gibi bir durum söz konusu değil. 11 milyon 400 bin gibi bir para girmiş. 11 milyon 200 bin gibi bir para çıkmış. Şu an iddianamede de yazıyor. Benim de bu mağdurlara 2017'den 2021'e kadar ödediğim toplam para ortalama 3 milyon TL şu an. Ve geri kalanların da halen ödemeye devam ediyorum. Arkamda bıraktığım 1-1,5 milyon gibi bir alacak var. Ama hepsinin de karşısına çıkıyorum. Diyorum ki ben buradayım, bir yere gitmedim. Ondan önce hakkımda açılan bütün dolandırıcılık davalarından da beraat ettim. Beraat kağıtları da bende mevcut. Nasıl beraat ettim? Kişilerin ben mağduriyetlerini giderdim, zararlarını giderdim ve ağır ceza mahkemelerinde ben beraat ettim. 4 tane dolandırıcılık davasından ben beraat ettim. Sebebi de kişilerin ben mağduriyetlerini giderdiğim için. Hatta şu an banka hesaplarımda savcılık tarafından konulmuş blokeler var. Ben buna rağmen yine çalışıp insanların ödemelerini yapıyorum bir şekilde. Blokeler olmasına rağmen. Ben haberlerde yansıtıldığı gibi kimseyi dolandırmadım.